Hoş geldiniz arkadaşlar. Emirhan Prefabrik'in yapmış olduğu bir diğer evin çekimindeyiz şu anda. Evimiz 500 metrekare arsa içerisinde bulunan beyaz gri renkli bu hoş evimizi inceliyoruz. Evimiz 2+1 seçeneği ve metrekare olarak gayet yeterli. İç net oturum alanı 56 metrekare arkadaşlar. Ve verandası da 18 metrekare gibi çok geniş bir veranda. Toplamda 74 metrekarelik güzel bir 2+1 ev seçeneği. Evet arkadaşlar, şu anda evin ön tarafından görünüşünü görüyoruz. Gerçekten beyaz ve açık antrasit gri tarzında bir renk. Bu çok moda bir renk oldu ve çok uyumlu bir çift oldu bence. Birçok evde bu tercih ediliyor. Evin ön tarafındaki aydınlatma lambalarıyla birlikte görünümünü alıyoruz. Dediğim gibi 56 metrekare artı 18 metrekare geniş terasıyla, L tipi terasıyla bir ev seçeneğini görüyoruz. Arkadaşlar, evin yan tarafındayız şu anda. Bakın, karolajlı beyaz renkli PVC tercih yapıldı. Arka taraftan doğrudan verandanın bir kısmına geçiş sağlanıyor. Burada duvardaki kaplamaları da görüyorsunuz. Bunlar aynı zamanda çok iyi yalıtım sağlıyor. Bir önceki videoda yalıtım konusunda anlatılmıştı biliyorsunuz. Burada da bunu canlı olarak görüyoruz. Evin yan taraftan görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, evin yan tarafındayız şu anda. Bir taraftan da temizlik devam ediyor. Ama bir an önce çekimini yapmak istedik. Evin L tipi veranda olması iki cepheli bahçenizin olacağı anlamına geliyor. Yani güneş bir taraftayken öbür tarafa oturma veya iki tarafı birden, bahçenizin iki cephesini birden görmenize olanak sağlıyor. Evin üst tarafında yine diğer evlerde de görmüş olduğunuz gibi paçalı dediğimiz gayet göze hoş gelen bir çatı modeli uygulandı. Bakın şu şekilde. Bu hem daha şık bir çatı oluşmasını sağlıyor hem de daha yüksek bir çatı olduğu için çok yüksek ses ve ısı izolasyonu sağlıyor arkadaşlar. Dilerseniz buraya örneğin 20 metrekarelik bir de depo eklendiği zaman çok daha fazla kullanışlı bir alan sağlamış oluyor. Şimdi diğer tarafına bakıyoruz. Evin diğer yandan da görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Birleşim yerlerini görmenizi istiyorum.
Şu şekilde işçilik detaylarını ve renk uyumunu gördükten sonra daha yakından çekelim. Evin ön tarafındaki verandasına 3 basamakla çıkılıyor arkadaşlar. Bu şekilde ön tarafta hemen beyaz karolajlı PVC doğramayı görüyorsunuz. Wiener marka çift cam şeklinde kullanılıyor. Yüksek ısı yalıtımı sağlıyor size soğukta ve sıcakta. Aydınlatma lambalarını görüyoruz. Yerdeki seramikleri ve verandanın üst tarafında bulunan, evet, buradaki malzemeleri de plastik malzemeleri görüyoruz. Bu lambaların haricinde verandanın kendine özel LED aydınlatmaları da mevcut arkadaşlar. Şu şekilde verandayı genişten çekmek istiyorum. Evet. Burası verandanın bir açısı. Bir de diğer tarafı var arkadaşlar bunun. Aynı şekilde L şeklinde veranda olduğu için çok daha kullanışlı olabiliyor arsasına göre. Bakın şu şekilde L şeklinde veranda gayet kullanışlı arkadaşlar. İki tarafa doğru size geniş alanlar sağlamış oluyor. Şimdi yavaş yavaş evin içerisine geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi evimizin ön tarafındaki çelik kapıyı görüyorsunuz. Standart antrasit renkli ve klasik sade bir kapı tercihi yapıldı. Buradan girişinizde içeride doğrudan salona giriyorsunuz. Sol tarafta salon kalıyor ve sağ tarafta da mutfak dolabı. Öncelikle bu alanı gösteriyorum. Bakın lütfen, çok harika bir ambiyans da yapılmış. Oturma alanı çok şık arkadaşlar. Bir L koltuk tercihi yapılmış. Sürgülü bölümde. Bütün PVC'ler sürgülü arkadaşlar. Alandan kazanmak için. Çünkü açılır kapanır çok kullanışlı olmuyor. Beyaz renkli bir jaluzi tercihi ve onlara uygun yine abajurlar buraya konmuş. Televizyon izleme bölümü şu şekilde. Veranda salonunuzun pencereleri iki tarafı da sağlı sollu olacak şekilde verandanıza ve bahçenize bakacak şekilde gayet havadar bir şekilde yapıldı arkadaşlar. Şöyle. Şimdi salonda girdik. Bu tarafta da yine alan devam ediyor ve bu alanın devamında da mutfak dolabı bölümünü görüyorsunuz. Gayet klasik başlangıç seviyede, çok büyük evlere girmeyeyim, maliyetini de düşüreyim, metrekare fiyatı anlamında söylüyorum. Ama güzel de bir ev olsun diyorsanız bence hoş bir 2+1 seçeneği olmuş. Lambalarla tamamlanmış. Mutfak dolabı kapakları gayet zevkli seçilmiş. Arka tarafında beyaz ve gri, yine binanın ana tema rengi olan beyaz ve gri renklerle devam edilmiş. Ortada sürgülü yine burada aydınlatma ve havalandırma pencerenizi görüyorsunuz arkadaşlar.
Mermerit tezgah tercih edildi ve biliyorsunuz MDF lem şeklinde burada mobilyalar yapıldı arkadaşlar. Bence şık bir kapak tercih olmuş. Genişten gösteriyorum mutfak dolabını. Bu şekilde mutfak alanınız çok aydınlık ve ferah bir hal almış. Görüyorsunuz. Buradan da doğrudan verandaya çıkış bölümünü sürgülü kapıyla sağlayabilirsiniz. Salonu genişten gösteriyorum. Bu şekilde salon alanımız. Şimdi mutfak dolabının olduğu tarafı genişten göstereceğim arkadaşlar. Şöyle salonun en uç tarafından bir görüntü alacağım. Bakınız. Salonun en uç tarafında bu şekilde bir genişlik alanı var. Yukarıda tabii karton piyerler, boya detayları, içteki renk detayları yine aynı şekilde binanın rengi olarak gri beyaz temasıyla devam ediyor arkadaşlar. Gayet yeterli bir genişlik. Şimdi banyo, tuvalet ve diğer iki odaya geçelim. Evet arkadaşlar, salondan geçtiğimiz zaman sağlı ve sollu iki tane simetrik oda. Karşıda da tuvalet, banyo var. Sol taraftaki odayı görelim. Birinci odada gayet yeterli bir genişlik var. Zeminler 8 milimetrelik laminant, altında yalıtım malzemesi, beyaz renkli yine jaluzi, hoş bir lamba ve gayet yeterli bir oturum alanı sunulmuş arkadaşlar. Şu şekilde gösteriyorum ve odada çok detay olmadığı için diğer odaya geçiyorum. Birinci odamız bu şekilde. Kapılar beyaz, sade, Amerikan panel, klasik bir kapı arkadaşlar. Diğer odada bu odanın simetriği çok yüksek pencereler, karolajlı beyaz, Wiener marka çift cam. Bu şekilde yüksek ve geniş pencereler kullanıldı. Görüyorsunuz. Odanın genişliği gayet yeterli ve en büyük yatağın sığabileceği, yanına hatta bir gardırobun da sığabileceği genişlikte. Bu odayı da gördük arkadaşlar. Tuvalet, banyo geçelim. Arkadaşlar tuvalet banyo tarafında da yine klasik Amerikan panel beyaz renkli sade bir kapı kullanıldı. İçeride antrasit renkli karolajlı şık bir duşakabin var. Arka tarafında 3 boyutlu yine seramikten kaplamaların yukarı kadar gittiğini görüyorsunuz. Yine yan tarafta buna uyumlu olacak şekilde çerçevesiz bir mobilya tercihi yapıldı. Bakın bu çerçevesiz modeller bence çok daha şık modeller arkadaşlar. 3 boyutlu seramikleri de görüyorsunuz şu şekilde.
Bakın gayet güzel şekilde montesi yapılmış. Sadece temizliği yapılacak. Duşakabin klasik bir şekilde diğer evlerde de gördüğünüz durumda. Küvetsiz duşakabin alt tarafında tercih edilmiş. Klasik banyo mobilyası tercih yapıldı ve beyaz renkli arkadaşlar. Bu şekilde evin detaylarını görmüş oluyoruz. Arkadaşlar, Emirhan Prefabrik'in yapmış olduğu bu evi siz de yapmak isterseniz, fiyat öğrenmek isterseniz veya prefabrik evler hakkında detay öğrenmek isterseniz aşağıda açıklamalar bölümünde iletişim bilgisini paylaşıyorum. Buradan WhatsApp veya arama yolu üzerinden firmaya ulaşabilir ve detaylı bilgi edinebilirsiniz. Tekrar ediyorum, bu ev 2+1 ev seçeneğidir. 56 net oturum alanı, 56 metrekare ve 18 metrekare büyük veranda tercihiyle yaptırılmış bir evdir arkadaşlar. Gerçekten gezerken de hoşuma gitti ev. Çok büyük bir ev yaptırmayı düşünmeyenler için 2+1 ve bu metrekarelerde bir ev seçeneği benim için yeterli diyenler için bence güzel bir alternatif ve seçenek olabilir. Bir sonraki videoya kadar lütfen kanala destek vermeyi unutmayınız ve sağlıcakla kalınız.